Berlin'de bir ilköğretim okulunda öğretmen sınıftaki öğrencilerine bir soru yöneltir. Hoca soruyor. Diyor ki büyüyünce evladım ne olacaksın? Sınıfta doktor olacağım, öğretmen olacağım. Bir çocuğa soruyor. Türk bir çocuk. Evladım sen büyüyünce ne olacaksın diyor. O da diyor ki öğretmenim ben büyüyünce sahabe olacağım. Sahabe olacağım. Allah Allah. Sahabe olacağım deyince öğretmen gayrimüslim. Sahabinin ne olduğunu bilmiyor. Evladım böyle bir meslek mi var Türkiye'de diyor. Duymadım bu yaşıma kadar deyince notunu alıyor. O öğrencinin velisine diyor ki efendim ben geçenlerde sınıfta böyle böyle sordum. Sizin oğlunuz dedi ki ben büyüyünce sahabi olacağım. Acaba bu meslek midir nedir merak ettim. Diyor ki hayır, bu meslek değildir. Bu bizim inandığımız Peygamber aleyhissalatu vesselamın rahle-i tedrisatında yetişmiş insanlığın zirvesi olan Allah'ın da Kur'an-ı Kerim'de övdüğü, razı olduğu, onayladığı neslin adına bir sahabi diyoruz. Deyince diyor ki peki bunların hayatlarını anlatan bir kitap var mıdır? Tabii efendim diyor. Hayatus Sahabi diye meşhur olan sahabi kiramın o ciltlik kitabını ona hediye ediyor ve okuyor. O öncü olan, örnek olan neslin hayatını o öğretmen okuyor. Okudukça hayran kalıyor. En sonunda o kişiyi arıyor. Diyor ki efendim bu nesil böyleyse bunun öğretmeni nasıldır diyor. Ben bunları asıl öğreten, eğiten öğretmene ulaşmak istiyorum. Olur efendim diyor. O bizim peygamberimiz. Onun hayatının kitabını veriyor. Onun hayatını inceliyor. Her bir merhalesi, her bir mertebesi, ama Mekke'nin fethine geliyor. Mekke'nin fethini okurken o Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ki büyüdüğü, yaşadığı şehirden kovuldu ve tekrar fethettiği zaman şehre girdi ve orada kendine zulmeden insanlara nasıl davrandığını okuyunca kitabı kapatıyor. Bu diyor olsa olsa son peygamber Hazreti Muhammed aleyhisselam olur. Bunun üzerinde bir ahlak sahibi olamaz diyor ve o veliye ulaşıyor. Ben Müslüman olmak istiyorum. Ne yapmam lazım?